Herkese selam arkadaşlar. Türbe Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Üsküdar'da bulunan Gizlice Evliya Türbesi ile ilgili videoyu paylaşacağım. Türbe Üsküdar Açık Türbe Yokuşu üzerinde Üsküdar Postanesi'nin arka tarafında bulunmaktadır. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bu açık türbenin hemen yanında Yer Sarsan Baba adıyla anılan ve bugün mevcut olmayan bir açık türbe daha vardı. Türbenin gerisinde ise yeri hala arsa halinde olan ve ismini türbeden alan Gizlice Evliya Celveti Tekkesi bulunuyordu. Hüdayi Hazretleri 1594-95 tarihinde tekkesi kurulduktan sonra bir gün bugünkü Gizlice Evliya Türbesi'nin önünden geçerken burada ismi bilinmeyen fakat kerametli zahir olmuş gizli bir evliya metfundur diyerek yatırın. Gizlice Evliya ismini alınmasına ve kabrin üzerinde de bir türbe yapılmasına sebep olmuştur. Gizlice Baba'ya ait olduğu söylenen kitabesiz yuvarlak bir taş ile etrafındaki mezarlıktan getirilip konulan birkaç şahide vardı. Vakıf kayıtlarında Şıh Hüseyin Efendi kabri diye kayıtlıdır. Hüdayi Hazretleri 1628 tarihinde vefat ettiğine göre Gizlice Evliya bu tarihten evvel muhtemelen Hüdayi Hazretleri'nin Üsküdar'a geldiği 1580 tarihinden sonra vefat etmiş veya Hüdayi Hazretleri Gizlice Evliya'nın ölümünden çok sonra onun ününü işitmiş olmalıdır. Gizlice Evliya Zaviyesi bir celveti tekkesi olduğuna göre 1595 tarihinden sonra kurulmuş olmalıdır. Celveti tarikatının kuruluşu çok eski tarihlere dayandığı halde Üsküdar'da yayılması Hüdayi Hazretleri'nin bu beldeye gelmesinden sonra olmuştur. Gizlice Evliya Türbesi günümüze kadar gelebilmiş ve 1967 tarihinde şimdiki şekliyle onarılmıştır. Yol seviyesinden yüksek olduğundan sol tarafındaki bir merdivenden türbenin avlusuna çıkılırdı. Merdiven ve türbenin yan duvarları kesme taştan yapılmış olup etrafı bir demir parmakla çevrilmişti. Her tarafını ağaçlar ve sarmaşıklar kaplamıştı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.